Ürün yelpazemizle birlikte rekabet gücümüzü de artıracağız. Mock-up olarak sergilenen ürünlerimizi kullanıma ve satışa hazır hale getireceğiz. Sadece bunlarla kalmayacak, kendi alanında çığır açan, sektöre yön veren, ileri teknolojiye sahip yeni ürünlerle tüm dünyanın huzuruna çıkacağız. on yedinci İDEF'in işte bu hedeflerimizi gerçeğe dönüştüreceğimiz bir platform olabilmesi için çalışmalarımıza şimdiden başlayacağız. Buradaki tüm firmalarımızın adeta bir akıncı ruhuyla işine ve projesine dört elle sarılmasını bekliyorum. Yalan tüccarlarına ve şehamet tellallarına asla kulak asmayacağız. Hedeflerimize odaklanarak bir sonraki İDEF'i her bakımdan sektörümüz açısından yeni bir sıçrama tahtası haline getireceğiz. Değerli dostlar, bunları söylerken kesinlikle hamaset yapmıyoruz. Son yirmi bir yılda başardıklarımıza bakarak böyle iddia ediyoruz. Savunma sanayi alanında kat ettiğimiz mesafe bizim hem referansımız, hem ilham kaynağımız, hem de neleri yapabileceğimizin müjdecisidir. Ülkemizi takip edenler son yirmi bir yılda Türkiye'nin özellikle savunma sanayi alanında yazdığı başarı hikayesinin en yakın şahididir. Kurumlarımız, firmalarımız ve vatandaşlarımız ise bu hikayenin aktörleri olarak sürece tanıklık ettiler. Gerçekten son yirmi bir yılda dünyada belki de hiçbir ülkenin karşılaşmadığı engellerle karşılaştık. Gizli açık ambargolara maruz bırakıldık. Haksız ve hukuksuz kısıtlamaların muhatabı olduk. Çifte standardın, adaletsizliğin, ahde vefasızlığın daniskasını yaşadık. Ama bunlar karşısında yılmadık, pes etmedik, yolumuzdan asla dönmedik. Kendi göbeğimizi kendimiz kesmek zorunda olduğumuzu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadık. Her zaman şu inançta olduk. Korkaklar zafer anıtı dikemez.
İnanmış yüreklere kimse set çekemez. Azmin ve gayretin önünde hiçbir güç duramaz. İman varsa, irade varsa Allah'ın izniyle imkan da vardır. İşte bu anlayışla hareket ederek hamdolsun yirmi bir sene önce hayali dahi kurulamayan nice başarıya, nice zafere, fuarda bugün gururla tanıtılan nice savunma ürününe imza attık. Hafıza tazelemek adına bazı rakamları burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Göreve başlarken savunma sanayinde yüzde seksen oranında dışa bağımlı bir ülke devraldık. Öyle ki askerinin, polisinin kullandığı temel silahları bile yurt dışından ithal eden, ithal etmek mecburiyetinde olan bir Türkiye vardı. Bu bağımlılık ilişkisinden dolayı terörle mücadele operasyonlarımızı yürütürken dahi ciddi sıkıntılarla karşılaşıyorduk. Gün oldu, terörle mücadele için istediğimiz bir İHA'yı bile bize vermediler. Gün oldu, bizim silahlarımızı teröristlere karşı kullanamazsınız dediler. Tabanca ya, tabanca. Tabancayı bize vermediler. Ama şimdi bize tabanca vermeyenlere biz şimdi kendi Canik tabancalarımızı veriyoruz. Şimdi Canik'in reklamını yap demeyin ha. Biliyorum sarsılmaz rahatsız oldu. Gün oldu parasını ödediğimiz malzemelerin dahi tedarikini yapmadılar. Daha burada sayamayacağımız sayısız bahanelerle bize sürekli zorluk çıkardılar. Yolumuza sürekli takoz koydular. Savunma sanayinde attığımız kararlı ve cesur adımlarla bize ve ülkemize yakışmayan bu tabloyu tamamen tersine çevirdik. Dışa bağımlılığımızı yüzde yirmilere kadar düşürdük. Bugün kara, hava ve deniz araçlarında ihtiyaçlarımızın kahir ekseriyetini yerli ve milli imkanlarla karşılayabiliyoruz.
İHA ve SİHA teknolojisinde geldiğimiz konum zaten biliniyor. T B iki ve Anka ile başladığımız yolculuğumuzu Akıncı ve Aksungur ile bir üst lige taşıdık. İnsansız savaş uçağımız Kızıl Elma ile inşallah bu alanda çığır açacağız. Kendi savaş gemisini yapan dünyadaki on ülkeden birisiyiz. Gemilerimizi sadece kendimiz tasarlamak ve üretmekle kalmıyoruz. Gemilerde kullanılan silah sistemlerinden radarlara, bilgi sistemlerinden elektronik harbe kadar birçok teknolojiyi de yine biz geliştiriyoruz. Silahlı insansız deniz, hava ve kara araçlarında yeni ürünlerle kapasitemizi sürekli güçlendiriyoruz. Tasarımdan geliştirmeye, inovasyondan seri üretime kadar her konuda farklı bir ivme yakalamış durumdayız. Sağladığımız destek ve teşviklerle savunma sektörümüzün önünü her boyutuyla sonuna kadar açtık. Milli teknoloji hamlesiyle savunma sanayine yatırım yapmayı, ürün geliştirmeyi, yenilikçi fikirleri hayata geçirmeyi cazip hale getirdik. Bu teşvik sistemimizin müsbet neticelerini her alanda gördük. Bakınız, iki bin iki yılında savunma sektöründe sadece elli yedi firmamız faaliyet gösteriyorken bugün bu sayı ne oldu biliyor musunuz? iki bin beş yüz. Nereden nereye? Savunma sanayimiz seksen binden fazla çalışanıyla ülkemiz ekonomisinin lokomotifliğini üstlendi. bir milyar dolar olan ciro rakamımız on iki milyar doları aştı. Araştırma geliştirme harcamamız kırk dokuz milyon dolardan iki milyar dolara yükseldi. iki yüz kırk sekiz milyon dolar civarında olan ihracatımız geçen sene dört buçuk milyar dolarla rekor kırdı. Yetmez. Daha da artacak. Bundan hiç şüphemiz yok. iki bin yirmi üçün ilk yarısında savunma ihracatımız iki milyar dört yüz milyon dolar oldu. Sene sonunda inşallah altı milyar dolarlık ihracat hedefliyoruz.
Üstelik bu başarıları küresel ekonomideki krizler yanında altı Şubat on bir ilimizi ve on dört milyon insanımızı etkileyen elli bini aşkın vatandaşımızın hayatını kaybettiği deprem felaketine rağmen elde ettik. Yine bu dönemde on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde iki kritik seçim yaşadığımız halde hedeflerimizden bir an olsun kopmadık. Bir taraftan devlet millet el ele vererek yaralarımızı sardık. Diğer taraftan seçimlerimizi demokrasimize yakışır bir olgunlukla yüzde doksanları bulan rekor katılım oranlarıyla gerçekleştirdik. Eş zamanlı olarak da üretmeye, ihracat yapmaya, ürünlerimize yeni pazarlar ve müşteriler bulmaya devam ettik. Sadece sene başından bu yana yeni Altay tankımızı, donanmamızın amiral gemisi T C G Anadolu'yu, beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan'ı, Hürjet ve Atak iki, yeni nesil fırtına obüslerimizi, hasılı hava, kara ve denizde tarihi nitelikte birçok projemizi ya devreye aldık ya da teslimatını, testlerini veya uçuşunu başarıyla gerçekleştirdik. Üç ay önce hangardan çıkardığımız Kaan'ı inşallah yıl sonunda havada da göreceğiz. T C G Anadolu'yla ilgili onun artık inşallah bir üst segmentini başaracağız, onu yapacağız ve şimdi daha bir üst segmenti yapmadan siparişler almaya başladık. Kaan'la ilgili kardeş Azerbaycan'la imzalanan proje ortaklığı anlaşmasına iki ülke arasındaki dayanışmanın yeni bir nişanesi olarak bakıyoruz. Geçtiğimiz aylarda ilk uçuşunu yapan Hürjet'in de iki bin yirmi beş yılında envantere girmesini planlıyoruz. Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşıncaya kadar durmadan, dinlenmeden çalışmayı sürdüreceğiz. Kıymetli misafirler, ülkemizin savunma gibi stratejik ve zor bir alanda yazdığı başarı hikayesi dünyanın diğer devletlerine de ilham kaynağı oluyor.
Bu durum aynı zamanda sektörde uzun yıllardır devam eden tahakkümün kırılmasını beraberinde getiriyor. Silah teknolojilerini ellerinde tutan kimi güçlerin ülkemize yönelik bazı hazımsızlıklarının arka planında işte bu hakikat var. Aynı şekilde bu güçlerin kendi güdümünde hareket eden muhalefet partilerinin savunma sanayi hamlelerimize çamur atmasının sebebi de budur. Ülkemiz tıpkı insani yardımlar gibi savunma sanayi işbirliklerinde de Türkiye modelini geliştirmiştir. Bizim amacımız sadece muhataplarımıza ürün satmak değildir. Biz orta ve uzun vadeli ortaklıklar kurmanın derdindeyiz. Sadece bir tarafın ürettiği, diğer tarafın ise hep müşteri konumunda olduğu bir ticareti doğru bulmuyoruz. Kazan kazan anlayışıyla ortak çıkarlar ve anlayış temelinde işbirliğimizi güçlendirelim istiyoruz. Bunu dış ticaret ve yatırımlarda başardık. Afrika'dan Asya'ya, Orta Doğu'dan Latin Amerika'ya kadar dünyanın dört bir yanında karşılıklı saygı temelinde ilişkiler kurduk. İnşallah aynı başarıyı savunma sanayi alanında da yakalayacağız. Güvenlik gibi hayati bir meselenin ülkeler arasında bir tehdit veya baskı unsuru olarak kullanılması doğru değildir. Meşru ve hukuk zemininde kalındığı sürece herkes güvenliğe dair ihtiyacı kolaylıkla giderebilmelidir. Bu anlayışla savunma sanayi alanındaki yetenek ve kabiliyetlerimizi dost ve kardeş ülkelerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Türkiye olarak uçağı, helikopteri, SİHA'sı, gemisi, zırhlı aracı, radarı, tankı, hava savunma sistemi, füze ve mühimmatıyla kendi ihtiyaçlarımızı karşılarken inşallah tüm dostlarımızın yanında olacağız. Önümüzdeki dönemde hedefimizi ihracatın artırılmasıyla birlikte savunma sanayi ekosistemimizin güçlendirilmesi olarak belirledik.
Bu amaç doğrultusunda yerli imkanlardan ve milli teknolojilerden azami ölçüde faydalanılmasını sağlayacağız. Sistem bazında belli bir olgunluğa ulaşan sektörün teknolojik derinliğinin de artmasına ağırlık vereceğiz. Ülkemizin farklı yerlerindeki birbirini tamamlayan teknolojileri ve kabiliyetleri bütünleştirerek sanayi altyapısını daha ileri taşıyacağız. Hedeflenen sistem ve alt sistemlerde tabana yayılmış bir tedarik zinciri yönetimi tesis edeceğiz. Özellikle yurt dışında ortak üretim, ortak geliştirme, teknoloji ve tecrübe transferini içeren birlikte geliştirme, birlikte büyüme ve birlikte başarma yaklaşımını hayata geçireceğiz. Çok erken yaşlardan itibaren evlatlarımızı savunma sanayi sektörüyle tanıştırarak Teknofest gençliğinin yetişmesine öncülük edeceğiz. Meslek liselerinden başlattığımız ihtisaslaşmayı yüksek öğrenim seviyesinde daha da geliştireceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle kara, deniz, havacılık ve uzay lojistik destek güvenlik geliştirdikleri son ürünleri fuarda sergileyen tüm firmalarımızı tekrar tebrik ediyorum. on altıncı Uluslararası Savunma Sanayi Fuarımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm katılımcılara, tüm misafirlerimize şükranlarımı sunuyorum. Tekrar buluşmak temennisiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyor ve aile fotoğrafı için zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u, Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler'i, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Haluk Görgün'ü, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Konuk Ülke Bakanlarını, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Genelkurmay Başkanımızı ve Kuvvet Komutanlarımızı, Jandarma Genel Komutanımızı, Emniyet Genel Müdürümüzü, Sahil Güvenlik Komutanımızı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımızı, Sayın Valimizi, Sayın Bakan Yardımcılarımızı, Savunma Sanayi Başkan Yardımcılarımızı ve Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı Genel Müdür Vekilimizi aile fotoğrafı için sahneye davet ediyoruz.
Mersin F M.
Çetinkaya indirimleriyle bütçeniz rahatlasın.
Haftalık özel indirimli ürünler sizleri bekliyor.
Güneydoğu tereyağı bin gram yüz kırk dört doksan. Çetinkaya toz şeker beş kilogram yüz on yedi doksan. Bizce ayçiçek yağı beş litre yüz otuz sekiz doksan beş. Rinsomatik sekiz kilogram yüz kırk iki doksan.
Kalite burada, ucuzluk burada. Ailenizin alışveriş merkezi Çetinkaya.